Terör saldırısının, Cumhurbaşkanı'nın terörün merkezi olarak ABD'yi teşhis, dünyaya da parmakla işaret eden açıklamasından sonra gelmesi, bombanın taşıdığı mesajı dekşifre etmede yardımcı olabilir mi? Şu anda bunlara kim sahip çıkıyor? Başta Yunanistan. Kaçıp Yunanistan'a gidiyorlar, kaçıp Avrupa'ya gidiyorlar. Hep buralara kaçtılar. Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, Danimarka'da, İngiltere'de, Amerika'da yaşıyorlar. Ve bu adamı Amerika saklıyor. Kim saklıyor? Biden saklıyor. Kendilerine Pensilvanya'da devasa bir köşk verdiler, orada bu adam yaşıyor. Bana terörün merkezi neresi diye sorarsanız, işte ben size şu anda bunu söylerim. Bu manada ve ilk bakışta eylemi gerçekleştiren terör örgütünün kimliği ikincil değil ama ikinci sırada. Birincil, neden şimdi? 2015 ve 2016'da yaşananlardan günümüze değin Ankara'dan duyulan sık ve keskin tonlarda ABD'yi suçlayan açıklamalar yeni değil ve hepsi eksiği var fazlası yok ölçeğindedir. Esasen, bomba ve Taksim adresleri belli ki Türkiye'ye hatırlatmada içeriyor ama mesele şu ki, Ankara bunu zaten unutmuş değil. Aradan geçen zamanda yaşanan bir seri olayla da unutmayacağını Washington'a gösterdi. FETÖ ve PKK'nın aynı vücudun organları olduğunu bilerek hareket etti. Yine de yukarıdaki son açıklama, bunların üzerinde bir gerçekliği Washington'un yüzüne boş bir eldivenle vuruyor, bir terör devletisin. Böyle bir tarif, doğru olduğu halde dünyada Amerika'ya yönelik suçlamalarda sık rastlanan bir tür değil. Hele Amerika Birleşik Devletleri'nin yerleşik ve sürekli biçimde başka ülkeleri terörist devlet, haydut devlet, diktatörlükler diyerek yaftalamayı gelenek haline getirdiği düşünülürse. Türkiye'nin, Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik haklı ithamlarının, Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinden dönüşte ve yine çok kritik Amerikan ara seçimlerinin devam ettiği süreçte yapılmasının ayrıca bir nedeni, hedefi olmalı. İlaveten, teröre destek veren ve şimdi terörün merkezi ülke olarak ABD'yi itham eden Türkiye, münhasıran Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nı da hedef alıyor. Terörün merkezi Amerika Birleşik Devletleri ise merkezin başındaki adamı da, yani Biden'ı da isim vererek bu manada, terör merkezinin başı olarak iddianameye yazıyor. Kısaca, Türkiye deseydi ki, Amerika Birleşik Devletleri terörü destekliyor. Arkasında o var. FETÖ ve PKK, YPG bunun en açık delilleridir. Bilinen ve haklı şikayetlerini tekrarlamış olacaktı.
Ancak ton ve ağırlığı farklıdır. İçişleri Bakanı Sayın Soylu'nun olayı takiben yaptığı, Amerika'dan yapılan taziye mesajını katilin olay yerine dönmesi, ilk gelenlerden birisi olduğu gibi bir değerlendirmenin esas olduğunu düşünüyorum açıklaması da, failin en ağır ifadelerle teşhislerinden biridir. Metafor, geçmiş eylemlerin sorumluluğunu da katile yüklüyor. Aynı soruya yürüyoruz. Türkiye neden ve şimdi bu hamleye, açıklamaya ihtiyaç duydu? Kimi okumalara göre, Yunanistan DDH ve Ukrayna krizinin kimi çıktıları sayılmazsa nasıl sayılmayacaksa ayrı bahis. Örneğin F-16'lar gibi, yaklaşan seçimler gibi içinde geçtiğimiz süreçler iki ülke arasında kemik sesi duyulan toslaşmalara zemin yaratılmıyor, daha idare ediliyor gibi görünüyordu. Fakat anlaşılıyor ki Türkiye'nin Amerika'ya yönelik ulusal güvenlik kabulleri, düşmanlığın yönetilebilir olduğu düşüncesini aşıyor. Nitekim Cumhurbaşkanı açıklamalarının Amerika Birleşik Devletleri ara seçimleri sürecine de denk geldiğini belirtmiştik, satır aralarında kaybolup gitti. Ama aynı konuşmamın içinde şu vurgular da mevcuttu. Temsilciler Meclisi'nde Cumhuriyetçiler açık ara işi önde kapattılar. Ama şimdi tabii Senato var. Senato'da 2-3 yer çok büyük önem arz ediyor. Yani bu 2-3 yerde eğer Cumhuriyetçiler başarılı çıkarsa, belki iş bizim için çok daha kolay olacaktır. F-16'ların alınması sürecine ilişkin bir soruya verilen yanıtın dibinde kurulan bu cümleler, mevcut Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin sadece bu konudaki tutumuna ilişkin mi? Cümleyi ters yüz edersek, demokratlar kaybetse bizim için daha iyi olur manasına gelen okuma, Washington'un bu halinden memnuniyetsizliğin ifadesi olarak genele giydirilemez mi? Senatoyu da Cumhuriyetçiler kazansaydı Ankara, Washington'u artık daha zayıf görecek, sonraki başkanlık seçimlerine kadar avantajlı politikalar yürütmeyi umacaktı. İşin kestirmesi, Amerika Birleşik Devletleri ara seçimlerinde Türkiye'nin gönlünden Biden ve Demokratlar geçmemiş. Şaşırtıcı değil. Örgütle mücadelede Türkiye, içeride de dışarıda da dünya tarihinde görülmemiş, emsalsiz başarılar üretti. Bunun dahi üzerine çıkarak, bize özel, Türkiye metodunu geliştirdi. Bu konuda eleştiri getirenlerin büyük kısmı 90'ların vahşetini görmemiş, bilmeyen kişilerdir. Kıyas yapacak pozisyonda değiller, keşke olsalar. Şimdi eylemin Türkiye-ABD ilişkileri kadar, Suriye ve PKK-YPG'nin akıbeti ile ilgili bir yeni süreç üretmesi bekleniyor. Belli ki başlangıç aşaması sert olacak. Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin zamanlaması buna uyar uymaz ne kadar bakılır artık onu da bilemiyoruz. Verilen sözlerin, atılan imzaların hatırlatılması belli ki kafi gelmiyor.
Bomba Taksim'de patlamış olabilir ama tesiri Kobani'de görülmeden anlamaları zor. Ukrayna Savaşı'nın geldiği aşama, zıt yönlü Yunan ve Kafkas parantezi, Amerika Birleşik Devletleri Rus istihbarat servislerinin Türkiye buluşmaları, Biden'la görüşme, İsveç-Finlandiya NATO kartı, İran, İsrail, Suriye gelişmeleri hesaplanıp kitaplanıp güney sınırımız halledilmelidir. Türkiye'nin yükselen rolü önündeki engelleri aşmak yetmiyor, ezmek de gerekiyor.